Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mucize Dileğe yeni eklenen Aiden'i tanıtacağız. İnceleyeceğiz daha doğrusu. Değişik bir hero'ya benziyor. Şekil olarak güzel bence. Yani güç olarak da güçlü ama hasarı biraz az gibi geldi bana. Ben inceledim biraz. Hemen ilk skill ile başlayalım. Tek bir düşmana yüzde yüz saldırı hasarı ve yüzde yüz saldırı iç kanama hasarı veriyor. yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca bir katman iç kanaması uyguluyor. Saldırının sonunda beş katman dövüş sanatı ruhu kazanır. Bunda bütün olay bu dövüş sanatı ruhu. Aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Will falan var ya, o tarz hero gibi. kırk katmana ulaştığında Aiden hiddetli ateş durumuna geçer ve bu durumdan tüm katmanlar ancak tüketildiğinde çıkar. elli katmana da bir iki kadar birikiyormuş. Yani bu hero'nun asıl gücü bu dövüş sanatı ruhundan kırk katmana ulaşması. Yoksa güçlü bir hero değil. Çöp oluyor yoksa. Zaten A biri beş katman dövüş sanatı ruhu başlatıyor. Her vurduğunda ekliyor. A ikisine geçelim. İkinci skill. Tek bir düşman her aşamada yüzde yüz saldırı hasarı ve yüzde yüz yirmi saldırı iç kanama hasarı veren üç aşamalı bir saldırı gerçekleştirir. yüzde kırk ihtimal iki tur boyunca iç kanama uygular. Saldırının sonunda on katman dövüş ruhu kazanır. Yani bundan beş kazanıyordu. Bundan on kazanıyordu. Ee, bir de X birinde kazanacak. Onu da gösteririm birazdan. Pasifi biraz uzun. Açıklaması okuyalım. Aiden yakma hasarına karşı bağışıklık kazanır. Dövüş sanatı ruhu mevcutken ve kırk katman biriktiğinde kendi üzerindeki tüm güçsüzleştirme etkilerinden arındırır. kırk katmana ulaştığında dediğim gibi asıl gücü dövüş katmanı ruhu. Bunu kırk katman yaptıktan sonra bayağı güçlü oluyor ve özellikler kazanıyor. Hiddetli ateş durumuna geçer, şu etkileri kazanır. Tüm kontrol etkilerine karşı bağışıklık kazanır. Yakma hasarı alırken aynı zamanda alması gereken hasarın yüzde elli kadarı, yani yakma hasarının yüzde elli kadarı C P yeniler. yüzde yirmi ihtimalle saldırı altındayken saldırı gerçekleştirene karşı saldırı yapar. Sa- saldıranın sahip olduğu her iç kanaması katmanı için ihtimali fazladan yüzde beş arttırır. Karşı saldırı ile üst üste birikemez. Yukarıdaki ihtimaller etki vuruş etki direncinden etkilenmez. Tüm dövüş sanatı ruhu katmanları tüketildiğinde hiddetli ateş durumundan çıkar. Ee, son olarak ultisine bakalım, sonra ekslerini okuyayım. Aiden saldırısını yüzde on iki arttırıyor. Bir ele başına saldırırken fazladan yüzde on sekiz daha arttırıyor. Aiden ölümcül hasar aldığında ölmeden önce bir kez yıl, Yılmaz çarpışma kullanır. Tüm düşmanlara yüzde seksen saldırı ve iç kanama hasarı verir. Yılmaz çarpışma hangisi?
Yılmaz çarpışma dediğini çözemedim. İnanın. Pasifine bakacak olursam pasifi değil. Yılmaz Ateş Yılmaz. Belki çeviride bir sıkıntı olmuş olabilir. Neyse. Zaten çok önemli, tavsiye edeceğim bir hero değil benim. O yüzden e, her dalganın başında yirmi katman dövüş sanatı ruhu kazanıyor. Yani şu iki skill'i de kullanacaksınız ki anca kırka ulaşsın. Biraz zaman gerektiren bir hero. E, yakıcı yumruk ve alevli kombodan kazanılan dövüş sanatı ruhunu yüzde kırk arttırıyor pasifi. yüzde kırk arttırırsa yani beş yerine yedi, buradan da on yerine on yerine dört daha on dört, yirmi bir. Yani o iki skill'e muhtemelen eksi bir olduğunda direkt kırk katmana ulaşıyor dövüş sanatı ruhunu. Hışım yumruğu ve meteor çarpmasını tükettiği dövüş sanatı ruhunu yüzde altmış azaltır falan filan. E, eksikisine geçelim. İç kanama hasarını yüzde on iki arttırır. Ölümsüz, ölümsüz hasar bağışıklığını yok sayarak Yılmaz çarpışma tarafından verilen hasarı yüzde elli arttırır. Müttefik ölümcül hasar aldığında hiddetli ateş etkisinde değilse yirmi katman dövüş sanatı ruhu kazanır. Etkisinde ise bir kez Yılmaz çarpışma kullanır. Aiden her turunun ardından ya hani güçlü gibi görünüyor ama çok güçlü değil. Son olarak eksi üçünü okuyalım. Alevli combo meteor çarpması ayrıca bir kere iç kanama hasarını tetikler. En fazla altı katman tetiklenebilir. Kullanımından sonra Aiden ayrıca bir katman yüce hırs kazanır. Yüce hırs neymiş? Yılmaz Ateş'in saldırı bonusunu asıl bonusun yüzde yirmisi kadar arttırır. Bak bu bonuslar falan eksi üçte biraz iş yapabilir. Yani eksi üçte biraz iş yapabilir. Verdikleri bonuslar güzel yani. beş katmana kadar birikebilir. Sahibi ölürse ya da dalga için geçişinde ise kaldırılamaz. Evet, zaten aynısı yazıyor. Yani şu bonus olayı güzelmiş ama eksi üç yapılana kadar ne bileyim, bu hero için bir kere kesinlikle açmayın. İlk tavsiyem size o. Burada tek iki hafta sonra kesinlikle ve kesinlikle benim düşünceme göre festival hero'su, yeni festival hero'su eklenecek. Bence hiçbir şekilde açılış yapmayın. Ama illa bana Dianmu lazım, Dianmu için açılış yapacağım derseniz açın. Ama sadece Dianmu için açın. Yani onun dışında buradaki hiçbir hero için açılış yapmayın.
Kesinlikle yapmayın. Sadece olmazsa olmaz lazım diyorsanız Dianmu için açabilirsiniz. Ama bence yine açmayın. Çünkü iki hafta sonra yeni festival geliyor. Gördüğünüz gibi dört yüz dokuz taşım var. Buradan şu an üç piti görüyorum. Ama e, iki piti daha kazanırsam iki tane mucize dilekten garanti alacağım. Yani bir iki yüz elli üç yüz taş daha lazım da. Çok zor. Biraz elmasla alacağım. yirmi sekiz K elmas var. Neyse, hero tanıtımı bu şekilde. Bence mucize dileklerinizi açmayın. Taht Savaşı'na geçelim. Taht Savaşı'nda önce size sekiz gündür her gün oynuyorum. Ve her gün rütbe atladım. Prens kademesine ulaştık ama artık buradaki adamlar çok güçlü. Adamlara bakın yani. Bailey, Apo, B T True, Bennett, Aktar, Ant-Man falan filan. Hep klasik güçlü adamlar var burada. Bayağı güçlüler yani. O yüzden aslında e, akşam daha hareketli oluyor. Savunmaya bakıyorum. Bailey mesela <laughs> Bailey'den bir oyun almışım sadece. <laughs> Bir oyunu da kim almış ya? O da bu almış yani. Aradaki farka bakın ya. Gelen geçen yenmiş bize. Gelen geçen yenmiş. Öyle bir şey yok. Bugün gelen geçen yenmiş. Aa, buna on üç on iki yenilmişiz. Buna da öyle yenilmişiz herhalde. Haklarımı şimdi yapmayacağım. Taktik uyguluyorum. Ben haklarımı hep böyle geceye doğru yapıyorum. Çünkü herkes hakkını bitirmiş oluyor. İşte ee, kazananlar serisi, kazanma serim falan olmadığı için de kimse adam akıllı bana saldırmıyor falan filan derken böyle daha iyi. O yüzden haklarımı şimdi harcamak istemiyorum. Haklarımı şimdi harcamak istemiyorum. Ee, şampiyon oynayalım beraber. yüz otuz yedinci sıradayız. İlk elliye sokayım yine haklarımızı bırakalım. Bu bunu yener. Bir kere kesinlikle yener. Şu üçüncü takımım ve ikinci takım hepsi yener ya. Ama daha hızlı bitsin diye Nita şuraya tek atsın. Burayı da hızlıca keselim. O yüzden yer değiştiriyorum ve altmış sekizinci sıraya ilerledik. Burada şu Ronay Popper ikilisi benim hızımı karşılayabiliyor. O yüzden ama deneyeceğim şansımı. Böyle direkt gönderdim.
üç sıfır tamam. otuz sekizinci sıradayım. Ben böyle bütün biletleri harcamıyorum. Buradan zaten, bu arada buradan şunu da söyleyeyim. Yani bana sorarsanız Miracle istiyorsanız burası en iyi Miracle kasma yeri. on dolara buradaki şu alttaki hem ödülleri alıyorsunuz hem de totalde otuz tane Miracle alıyorsunuz. Benim hiç kaçırmadan aldığım şeylerden birisi bu. Hiç kaçırmıyorum. Yani tabii yatırım yapanlar için geçerli bu. on dolara bayağı iyi on tane Miracle alıyorsunuz. Onun dışında Yeti'ye hiçbir şekilde para yatırmayacağım. Yatırmayı da düşünmüyorum. Kendi otomatik kalsın. Şuraya bin altı yüze kadar gelsin. Şuradan üç tane şeyimizi alalım. Ondan sonrası beni pek ilgilendirmiyor. Onun dışında şu sınırlı süreli kara borsa. Buraya hiçbir şekilde para yatırmayacağım. Yani hiçbir şekilde değmiyor bence. Buradan değse değse belki şu pul için bir tane şey yapabilirsiniz. elli dolar ucuz ama onun dışında değmiyor bence. Buraya da hiçbir şekilde yatırım yapmayacağım. Zaten şu koydukları fiyatlar biraz iyi olmuş. En azından şu hız lütuflarının şeyini düşürürler. Piyasasını düşürürler diye düşünüyorum. Onun dışında yeni paket var. Yeni paketi aslında yeni paket çok güzel. Bakiyem de var ama bunu da almayacağım. Çünkü ay sonuna doğru yeni festival hero'su gelecek ve belki bu hafta trio maça bir bal kabağı vesaire eklerler. O ikisini alsam daha faydalı olur diye düşünüyorum benim hesabım için. O yüzden bunları almayacağım. Benim aktaracaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.